Evet arkadaşlar, şu anda neredeyim biliyor musunuz? OSES Çiğ Köfte Tophane'de, Karaköy'de OSES Gurme diye güzel bir yer açmış. Şimdi gidip bakalım, gurmeyi görelim. Oo, Osman Yaşar işin başında görüyoruz. Kolay gelsin Osman Usta.
Aa, merhaba Emin abi, hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol, hoş geldiniz.
Çok güzel bir mekan. Çok güzel bir konsept. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yok abi, sen bana gönderdin ya. Şaban Bey. Evet abi. Bana şey verir misin? Yağ. Bana yağ verir misin? Şurayı. Evet.
Vallahi çok merak ediyorum ama yavaş yavaş soralım diyorum artık.
Emin abi, burada kişiye özel reçeteler çıkarıyoruz.
Kişi.
Üzümlü fındıklı var. Etli çiğ köfte yoğuruyoruz. OSES Gurme çiğ köfte var. Siyez bulgurlu çiğ köfte var. Kinoalı çiğ köfte var. Glutensiz %100. Kara buğdaylı çiğ köfte var. Çok özel çiğ burgerimiz var. Wrap toplarımız var. Birazdan menüyü göreceksiniz. Sonsuz çeşitlerimiz var.
Çok güzel. Fındıklı ve üzümlü gördüm.
Aslında Türkçesi çiğ köfte yapıyoruz. Milattan önceye gittik. Burada o zamanki zamanda nasıl çiğ köfte yapıldıysa şu an onu yapmaya çalışıyoruz. Taşlarla, işte gördüğünüz bu şeylerle, tokmaklarla dövüyoruz. Taş bu gördüğünüz soğuk.
Evet.
Envai çeşitler var.
Anlatmak değil de
Birazdan yaşayacağız.
gelip tatmanızı tavsiye ediyorum. Tek kişilik tabak alayım. Teşekkürler. Evet, bir porsiyon görmem var. Tabak ver. Evet, bunu aldık. Evet, şimdi sizlere... Evet, bugün size etli çiğ köfte yapacağız. Gördüğünüz üzere masamız var. Bizden etli çiğ köfte istiyorlar. Biz onlar için etli çiğ köfte yoğuracağız. Milattan önceye dönüyoruz. Eti tokmakla dövüyoruz. Şu anda işleme gördüğünüz gibi parça etimiz. Evet, attık. Sonra içine biraz daha kaya tuzundan atıyoruz.
Kaya tuzu.
Maya, evet, tozu. Evet. Tuzumuzu da attık. Sonra da işleyiciye geçiyoruz.
Yoruldunuz.
Evet, yorucu işler.
Biraz
Biraz pişsin, bunun böyle şeyde kalsın. Bunun kafası dışarıda kalsın.
.
Erkan. Baharat. Oradan. Baharat. Öbürü.
O senin el çekmesini
Başka salça var mı? Ne? Var mı?
Ya otur ya bizim yanımıza gel.
Ne kaldı? Bu kadar.
Ya otur ya da yanımıza gel. Tam orada kadrajın ayakta kalıyorsun.
Tamam, kaldırabilirsin.
Bak burada tam böyle şeyde kalıyorsun. Tamam Bey. Biraz daha bana gel.
Ne oldu? Zeynep. Ne oldu? Sen şov yapar mısın Zeynep? He? Zeynep. Sen şov yapar mısın Zeynep? Evet, kes Emin abi. Emin abi, şimdi etin sinirlerini ayıklıyoruz. Eti dövdük. Evet, şimdi hangi oldu bu değil. Pardon. Yeşil soğan doğrayma.
Çok para verdim buna.
Şişirmeden niye onu getirdik? Yağım nerede? Yağ. Kalsın orada. Evet. Emin abi, emeğin çok geçti. Şunu ikram edebilir miyim sana?
Vay.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Masaya servis açıyoruz.
Başkan bunlar bunu yerse bayılır hepsi burada. Gerçekten elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Yes chef, masa bir. Masa bir. Tabak daha verin.
Perfect.
Hello. Do you know çiğ köfte OSES Gurme?
Excellent.
Nice. Perfect. You? Fantastic. Ah yes, very nice.
Sonra dostum şey koyuyorsun. Ne yapıyorsun? Streç yapıyorsun. Senin altına girersen var ya, kavga ederim biliyorsun değil mi?
Her zaman ilklerin öncüsü olduğu gibi bu konseptin de öncüsü sizsiniz galiba.
Sebze ver, bıçak ver, onu alma dostum. Ne dedim? Yetişecek. Olanları yap, tamam. Ya da şunu al. Evet. Al karıştır. Abi kameranın önüne koyma ya. Teşekkür ederim. Teşekkür yeter. Bir sürü. Yes chef. Ver ona. Yes chef. Nerede sumak? Ozon tabak. Lavaş ver.
Evet. Dön buraya Necati.
Pembe lavaş.
O sesle ilk lavaşlarım.
Burada yapılan her çeşit Türkiye'de ilk sanırım, değil mi?
Evet.
Doğru mu Osman Usta? Konsept de ilk, yapılan her ürün de ilk.
Tabak ver. Yes chef. Uzun tabak. Yes chef. Buyurun.
Bir dakika.
Buyurun.
Evet. Evet, Emin Hanım.
Osman Usta, çiğ burgeri gördük.
Ben Evet.
Çiğ dilimi gördük.
Evet.
Etli çiğ köfte yaptınız, onu da gördük.
Evet.
Zaten normal çiğ köfte fındıklı,
Üzümlü çiğ köfte yap.
üzümlü çiğ köfte gördük.
Glutensiz çiğ köfte yapıyoruz.
Glutensiz çiğ köfte yapıyoruz.
Kara buğdaylı çiğ köfte yapıyoruz.
Kara buğdaylı
Evet. Siyez bulgurundan yapıyoruz.
CS burger.
Evet, hiç genini oynatılmamış bir ürün Kastamonu bölgesinde yetişiyor. Siyez sağlıklı ürünleri elde ediyoruz. Gördüğünüz üzere lavaşlarımız hepsi özel yapımdır.
Onun özelliği,
Yapım özelliği, onun özelliği, genetik özelliği. Bunlar evet, gıda mühendisleriyle beraber çalışıp bunları elde ettik.
pancarlı mı dediler, bir şey dedi.
DNA'sına bakıyoruz, işte genine bakıyoruz, lezzetine bakıyoruz. Böyle bir çalışmalar elde ettik.
Çok güzel olmuş. Allah utandırmasın diyoruz. Ama ben size bir şey sormak istiyorum. Bu çok özel. Şu kitabı bir tutar mısınız bir zahmet? Şimdi şurada çok önemli bir nokta var başka. Şimdi şu kitabı bir göstereyim önce. Bakın burada 100 milyonluk araba. Bu yıl 2000 herhalde. 2000 yılda el arabasında çiğ köfte satıyordunuz. Ve şu anda burada çiğ köftenin gelebileceği en yüksek zirvede ve şu anda burada yaşıyoruz. Ve yani biz bir şeyler hissediyoruz. Siz neler hissediyorsunuz yani?
Ben çok mutluyum.
Değil mi?
Öğretmeyi seviyorum.
Evet.
Öğretmeyi seviyorum, öğretimi seviyorum, istihdamı seviyorum. Milli, %100 milli olan ürünlerimizi dünyanın her tarafına tanıtmayı hedefledim kendime. İşte bu 1993 aslında benim hayatım burada başladı bu seyyar arabayla.
Evet.
İşte o zaman ne demişiz? 100 milyonluk araba, 100 lira sermaye ile çıktık yola. Bugün 1500'e yakın OSES Çiğ Köfte Şubesi ile yurt dışında, Belçika'da, Almanya'da, Hollanda'da, işte dünyanın birçok yerinde.
Yurt dışında.
Onun dışında zincir marketlere öğretim yapmaktayız. Yani çiğ köftenin her çeşidini elde ediyoruz, öğretiyoruz.
Evet.
Bu konseptimizle beraber de Adıyaman, işte doğduğumuz topraklardan yola çıkarak işte dağın eteğinde tezgahımızı kurduk. Aslında biz dağın eteğinde çiğ köfteyi yoğuruyoruz diyoruz.
Evet, Nemrut Dağı'nın
Evet. Yan tavanlarda gördüyseniz Emin Bey, düven.
altın
Bu düvenleri bilir misiniz bilmiyorum ama işte başağı samana çevirip evet hayvanlarla öğüttüğümüz buğdayı aslında oraya simge gösteriyoruz.
çocukluğumuzun, evet.
Google'da da gördüğünüz üzere güneş.
Güneş.
Güneşin doğuşu. Yani şuradan göreceksiniz. Girdiğinizde şu arkada da hissediyoruz. Şunlar güneşin doğuşu.
Güneşin doğuşu.
Evet.
Doğuyor, doğru. Evet.
Misafirlerimizi.
Peki 2011 yılında ilk sizinle röportaj yaptığımızda şu andaki bu yurt dışı ve şu andaki bayi hedefler vardı ve dışı olarak belki 40 bin şeyine ulaşamadınız ama bu İstanbul'da, Türkiye'de bayağı
Hayır, Ümit Bey, dünya genelinde 40 bin bayi diyoruz.
tamam, dünya gelen, evet.
Evet.
Bir o kaldı ama şu anda hayal ettiğiniz, o zaman hatırlıyorum, o zaman hayal ettiklerinizin
Şimdi bu şirketin ana omurgasını oluşturuyoruz.
evet.
Ben belki 40 bin şube göremeyeceğim ama bu şirket 40 binleri görecek.
Evet.
Ona göre temellerini atıyoruz, ona göre hedeflerini yapıyoruz. Yarın kapak git değil, öyle bir şirket. Yani bu konsepte de Türkiye'nin her iline bir tane bayilik vermeye hedefliyoruz.
Çok güzel.
Sonra da jetten Dubai'ye açılışa gideceğiz inşallah. Hep beraber gideriz. Buradan herkese selamlar.
Dubai'de, evet.
Evet. Hedefimiz bu.
Çok güzel.
Çok memnun oldum.
İnşallah hedefinizi yakalarız.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Şöyle bir bakalım.
Gurme etiketlemeyi unutmayalım. Şu anda hiç etiketlemedik.
Evet arkadaşlar, şu anda ben kendim test etmeye geldim. Şu anda buna çiğ burger deniliyor. Ve bu çiğ burgere böyle yaklaşır mısın Ramazan Bey? Bak çok özel hazırlanmış gördüğünüz gibi. İçinde kaşar var, domates var, çiğ köfte var. Patates kızartmamız. Hele şunu bir tatmanızı isterim. Bu harika bir şey. Çünkü bu kızartılmış çiğ köfte. Yani ilk Türkiye'de ilk herhalde buradadır. Bu yoğurtla falan yeniyor. Neyse. Şu şekil. Çok lezzetli. Şimdi çiğ burgerimizin tadına bakalım. Anlatılmaz. Biraz sizden de geçen seneden beri buranın hazırlığı var sanki.
Yaklaşık 1,5 yıldır hazırlık aşamasındaydım.
Evet.
Yaklaşık bir hafta oldu bitene. Evet, Osman Yaşar diyor ki ben bu işin dahasıyım diyor.
Değil mi?
En büyük çiğ köfte sektöründe şef benim diyor.
Şef doğru.
Evet.
Daha önce katıldığı şef olarak.
Evet.
Ve şu anda da gurme. Yani burada zirve.
Çiğ köftenin tarihçesine inmek istedi.
Zirvesi.
Konsept olarak da onu zaten yansıtmış. <clears throat> Tabanından, çalışma şeklinden. Çiğ köftenin ana temeli nereden, hikayesi nereden başlıyorsa konsepti ona göre tasarlayarak kişiye özel çiğ köfte elde edebiliyor.
Sizinle beraber veda edelim. Evet. Burası neredeydi?
Karaköy Necatibey Caddesi'nde OSES Gurme diye bir çiğ köfte yerimiz.
Evet.
Kişiye özel çiğ köfte hazırlanıyor. Kişiye özel sunumu yapılıyor. İster etli, ister fındıklı, ister cevizli, ister bademli, ister soğanlı, ister maydanozlu, istersen yeşillikli. Akla gelebilecek bütün çeşitlerimiz burada mevcut.
Evet.
Kişiye özel biz burada çiğ köfte hazırlıyoruz. Türkiye'de demeyeyim, dünyada tek çiğ köfte restoranı olarak Karaköy Necatibey Caddesi'nde OSES Gourmet'de.
Dünyada tek. OSES Gurme'de.
Evet.
Evet. Bu lezzeti tatmak istiyorsanız, farklı çiğ köftede zirvede doyuma ulaşmak istiyorsanız OSES Gurme'ye geleceksiniz. Farkı göreceksiniz, bizi anlayacaksınız. Neden tanıttığımızı, neden özel olduğunu o zaman göreceksiniz. Tüm hemşehrilerimizi bekliyoruz.
Müşteriler bizim için özel, o yüzden kişiye özel çiğ köfte yapıyoruz.
Evet. Valla bayağı da ilgi var. Ayrılmak istemiyoruz ama malum diyecek kalacak hep yapacak bir şey kalmadı.
Eyvallah.
Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar. Yeni gelenler de kusura bakmasın.
İyi akşamlar. Hepinize iyi akşamlar. Sağ